Numbers üzerinde hazırlamış olduğumuz hesap tablolarını farklı bir kullanıcı ile paylaşmak istersek iCloud altyapısını kullanabiliriz. iCloud nokta com üzerinden yapacağımız bu paylaşım sayesinde farklı kullanıcılar da, e, Apple Macintosh bilgisayarları, iPhone, iPad veya iPod Touch gibi cihazları olmasa dahi Windows, Linux gibi bir işletim sistemine sahip bir bilgisayarda açacakları tarayıcı üzerindeki iCloud nokta com ile başlayan web adresi üzerinden dosyaya ulaşabilir ve değişiklikleri yapabilirler veya sadece görüntülenmesini sağlayabilirler. Bu tür işlemler için bizim haliyle karşı tarafla belgeyi paylaşmamız lazım. Paylaşabilmek için paylaş üst menüsü iCloud ile paylaş dediğimizde e-posta, mesajlar, Twitter, Facebook veya bağlantıyı kopyala seçeneğini kullanabiliriz. Burada bağlantıyı kopyala seçeneğini seçeceğim. Ancak burada e-postayı seçerseniz direkt e-posta uygulamasını açar, mail uygulamasını açar ve orada yeni bir e-posta açarak linki içerik metin bölümüne ekler. Mesajlarda mesajlara ekler ve kime gitmesini istiyorsanız onu yazarsınız. Twitter ve Facebook'ta da direkt paylaşım şeklinde burada eklemenizi sağlar. Bağlantıyı kopyala diyorum. İlk kez mi paylaşıyorsunuz? E, parola koruması olmadığı sürece hesap tablonuzu herkes açabilir diyor. Tamam diyorum. Şu anda vermiş olduğu U R L adresini kime gönderirsek gönderelim. Yani e-posta yolu veya sosyal ağ gibi bir yapıyı kullanarak dilediğimiz kişilerle paylaşabiliriz.